A yapıyoruz.
Ha, tamam abi.
Ben F yüz on bir çıkacağım.
üç beş hangi taraftan?
F on bir o abi. F yüz on bir değil.
Ben C tarafına gideceğim.
Ha, hangi taraftan iyi oynuyorsanız oradan.
C'nin olduğu yere. Vallahi ben burada hiç oynayamıyorum. Bana yer söyle.
Ben şehir tarafına çıkacağım ya.
Tamam ben de seninle geleyim.
Ya şöyle diyeyim. Kolay tank vermeyin yeter. Kolay tank vermeyin yani.
Uçak savarımız
Acele etmeyin, tek base.
Yine uçaklarımızın kaçabileceği biri yok.
Bunu
O çok iyi uçak. Bayağı iyi.
Behrici o nasıl gidiyor lan?
Çalışmadı.
Biraz önce biraz önceki maçta dedim ki A'ya birisi benimle gelsin, gelmedi. Tek gittim orada.
Ben Ben geleceğim seninle de ben bulamadım. Kaçırdım.
Seni A'da bırakacaktım, ben şu an yaptığımı yapacaktım.
Ben A'nın arkasına bir bombalıyım mı ya? Ondan da yetişmiyor ki, göremiyorum. Direkt dalıyoruz mu şeye? A'ya?
Yok yok.
Lan neredeyse çakılıyordum anasını satayım.
Aman abi çakılma abi. Sen çakılırsan biz öyle.
Başkan abi problem mi var?
Çok yükselme, arkanda duman çıkarırsın.
Uçak var bir tane.
Burası soğutma.
Nerede abi?
Abi şu taraftan şu tarafa doğru gidiyor.
Uçak- bak, Bize uçakları vurdurmayın, başka bir şey istemiyorum.
Hay ağzına sıçayım ya.
Abi zor bir istek.
Abi sana senin be. Ben doksan gördüm adamlar. Yok atılmış, yok radar oldu demiş değil. Ha uçağım olsa ben de vururum. Anlatabiliyor muyum?
Gördüğüm uçak şurada döndü.
Nerede?
Artı attılar A'ya.
Şurada.
A'ya, A'nın Bir bomba attım.
Şurada bir yerde adam.
Ha o sen miydin? Tamam.
Evet.
Adam benim yanımda.
Burada da bunların tankları.
Evet.
Tamam bir dakika. Düşen sen miydin?
Bendim.
Uçak bu tarafa doğru gidiyor.
Gördüm abi.
İbrahim uçak burada.
Hayır, kay- arkasına gitme. Arkasına gitme. Arkasına gitme.
Burada bak sarı duman açtı.
Arkasından gitme, ölürsün.
Çakıldı.
Tamam.
Abi tank yok, tank yok.
Öldü
Çakıldı abi. Ben bir hava atmanı yapıyorum.
Ben abi ben abi. Tamir oluyor.
Atış yedim burada.
Beyler adamlar burada.
Tamam işte orada dedim ben sana.
Vecihi bak buraya.
Ya orada dedim adam ya ben sana.
Bak lan o zaman.
Geliyorum ya, hasar yok. Hasar. Hatta şurada.
Burası kalabalık.
Repair'a gelin mi?
Burası şurada da var. Önümde de var.
Motor, rad, rad, şey ya bir şey yapmıyorum, başka öldüm.
Basma. Of helalsin.
Abi ben bomba alıp geliyorum.
Nerede var? Dur dur dur. Lan lan.
Tamam abi.
yetmiş iki yana verme o kadar.
Arkamızdan çıkabilir.
Tamam bakıyorum. Şurada.
Var ha, şey, ses var haberiniz olsun.
A'yı A'yı alıyorum ben.
Komutan yükleyicisi gitti. Abi burada dedim ya, buraya kim bakıyor Allah aşkına ya?
Arkadan.
Buraya kimse bakmıyor.
Veci Ülkuş ileri çık vur.
Abi ben göremiyorum. Tepeden bakmaya çalışıyorum ama.
Vay be.
Abi kim bakıyor buraya ya?
Veci Ülkuş.
Benim namlum yok. Benim namlum yok. Namlum yok. Ne yapayım? Ben ne bakıyorum? Benim namlum yok. Kim tamir oldum ben daha?
Çık vur adamı.
Vecihi içeride.
Allah. Ben de, benim de görüşüm yok oraya.
Çık vur, görüyorsun.
İşaretleyin tam yerine.
Ya orada beni görüyor abi.
O da seni görüyor. O kadar dev gibi anten olmasaydı.
Yerini işaretleyebilir misiniz?
Nerede abi? İnşaat
Sağında. Sağında sen.
Yapıştır.
Helalsin. Vecihi vur. Helalsin.
Üç kişi kaldı.
Bir tane daha var orada. Çık gitme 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 gitme.
Bir tane daha var orada. Gitme.
Gitme.
Ben de oradayım, bekle.
Dürbün yok. Veci Ülkuş. Gösterme.
seksen altı.
Bas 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 bas.
Bir dakika.
Bas.
Bir dakika. Abi bekle. Abi bir dakika.
Herkes öyle. Sen A'da kal A'da.
Bas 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 bas.
Bas bas.
Helal.
Gerek bile kalmadı.
Bir kişiler, iki kişi kaldı.
İki kişi kaldı galiba.
A'ya toplanın, A'ya toplanın. Hepiniz A'ya.
Bir tank var abi.
Uçakları var mı?
Evet. Geliyorum geliyorum. Uçak var geliyor.
Hayır, onların uçakları var mı?
Yok.
Sonra bırakalım.
Hepiniz A'ya.
Hayır. Uçak savar vardı en son.
Önemli değil, hepiniz A'ya. Başka bir yere gitmeyin. A'nın sağına soluna pusu atın.
Uçak savaşçısı.
A'nın sağına soluna pusu atın. Beni izlemeyin.
Gördüğünüz an söyleyin, indireceğim.
Üç kişisiniz zaten.
Bu dört yüzmüş. Bayağı iyi. Ya senin bu bombalar kaçlık? iki yüz ellilik falan mı oğlum bombalar?
Arkanızda sağ arka.
Bence o at.
Kubi, Kubi. Sağ arka, sağ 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 sağ.
Abi anasını sikeyim. Anasını sikeyim ya.
Neredeydi abi? Bak uçak savarı şurada.
Şehirden mi geldi?
Canım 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 şu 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 canım.
Tamam.
Uçak savar veya
Sağda Aşkın abi. Sağdaki tepenin arkasında. Bak gidiyor sağ, tam sağ, tam sağ, tam sağ. Tam sağ diyorum abi, nereye bakıyorsun?
Ya amına koyayım, oraya birisi işaret attı.
Abi tam sağ diyorum, nereye gidiyorsun?
İşarete kilitlendim kaldım. Arkadan geliyor.
Abi oradaydı, onun oraya geçti işte. Geldim.
Ha bak dümdüz karşında aynen.
Benim öldüğüm yerde.
Şurada mı abi?
Ya ne diyeyim ben size ya?
Ya Fatih abi tam sağ diyorum sana, sen hala düz gidiyorsun.
Yok ben diğer taraftaydım.
Gördüm şurada.
Bana diyorum bana.
Ben diğer taraftaydım. Alakası yok.
Lan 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 lan. Ne attım? Vallahi bizim adama attım.
Beceremedin ki atmayı.
O değil de
<laughs>
Atamadı da. Atamadı.
Atabilsen de atsaydın bari.
Vallahi gönderdim.
Atabilseydim bari.
bir adam hep içimizden geçecekti neredeyse.
Şey, şey yok ki.
İki tane uçak savar var karşı takımda.
Ama ben size diyorum ki A'da bekleyin, pusatın bekleyin.
E
Bir adam iki kişiyi vuramaz. Birini vursa biri diğeri vurur. Yakın değilsiniz demek ki.
Sesi var şurada, sisledi.
Bitti bitti maç.
Maç elinize sağlık.
La bir adam daha mı var?
Alamaz öyle.
Öldü.
Geçtiler abi.
Onu, onu da, onu da ben alayım bari.
Onu da <laughs> Kadir abi koydu.
Vallahi ben tanka geleceğim ya. Sıkıldım ya. Uçakta bir bok.
Ben de tanka geleyim. Ya da Şilka geçeyim ben. Eski Şilka. İkisinden biri hangisi?